Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayındayız. Bugün büyük gün. Yanımda arkadaşım Emir var. Sen de bir kameraya bir el salla istersen Emir. Bana laptopu getirdi.
Merhaba arkadaşlar.
R1033NT kod adlı i7 14700HX 4060 HP Victus 16 2024. Bu bilgisayarda arkadaşlar BOE0C76 panel bulunuyor. Bu paneli biz 100 sRGB diye varsayarak millete öneriyorduk. CMN 163E'lerin hepsinin 45 NTSC, 300 nit, 28 ms olduğunu söylemiştik. Ben MS ölçemiyorum. Tepki süresini ölçemiyorum bu arada, haberiniz olsun. Bu yayının tekrarı da kanalda olacak. Yayının tekrarını da izleyebilirsiniz. Canlı yayında ekranın rengini şu Data Color Spider X'te ölçeceğim. Parlaklık değerini de ölçüyor arkadaşlar. Şimdi ölçüme başlıyoruz. Hemen millet biraz toplansın gerçi. 26 kişiyiz şu anda. Yayının tekrarını da izlersiniz. Bu muallakta olan ekran. CMN 162D diye bir ekran var arkadaşlar. Bir arkadaşı o çıkmış 2024 modellerde. O kesin %100 sRGB. CMN 162D S0036NT ve 46NT AMD modellerinin ekranı. Onda bir sıkıntı yok. O kesin %100 sRGB. Ama şimdi size şok edici bilgiyi veriyorum arkadaşlar. Şuradan SpyderX Pro'dan gamut ve parlaklık testini yapacağız. Begin test diyoruz. Test sürecini başlatıyorum. Herkes toplansın arkadaşlar. Cihazı ekrana takıyoruz. Ekran yüzeyine cihazı oturttum. Testi başlat diyorum. OK diyorum. Şimdi renkleri test ediyor ve sonuç çıkacak. Bir daha start diyorum. Şimdi parlaklığını test edeceğiz. Kaç nit parlaklık verdiğini ekranın. OK dedim. Önce diyor ki %0 parlaklığa getir. Minimum parlaklığına getir diyor. Şu an minimum parlaklığa getirdim. Ölç diyorum. %0'ı ölçüyoruz. Şu an yorumlara çok bakamıyorum. Şimdi %25 parlaklığa getir diyor. Şöyle göz kararı %25'e getirdim. Ölç dedim. Like tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoyu da paylaşın arkadaşlar. Şuradan %50 parlaklığa getir diyor. Ölç diyor. Bunu da ölçüyoruz. Şimdi %75 parlaklıkta ölçüyorum. Bir tık daha karanlık olacak. Şöyle %75. Şimdi %100'de ölçüyorum. Ekran parlaklığı %100'de bayağı parlak bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi ölçümlerimiz bitti. Bunu masa üstüne kaydediyorum. BOE 0C76 diye kaydediyorum. Panel. Şimdi arkadaşlar burada maalesef ki şöyle bir tablo var.
Ekran görüntüsü alıp zoom'la yapacağım. Bu panel arkadaşlar BOE0C76'da %66 sRGB, %100 değil. %47 NTSC, %49 Adobe RGB, %49 DCI-P3. Yani BOE0C76 panelimiz de maalesef %100 sRGB değil. HP'nin verdiği bilgi tamamen yanlış arkadaşlar. Hani orada dipnot belirtmişler ama bu da %45 NTSC. Ama parlaklık tarafına baktığımızda ilginç bir tablo var. Şimdi bunları da şuradan da göstereyim. Hatta şöyle zoomlayarak göstereyim ben size. Hatta bu da ekranda gözüksün. Bakın şuradan BOE0C76 aygıt kodu. Bakın parlaklıkta arkadaşlar 424 nit parlaklık veriyor. Ekran çok parlak. Yani 300 nit de değil, 350 nit de değil, 424 nite kadar çıkabilen bir parlaklığı var. 1250'ye bir kontrast oranı var. 0.34 siyah oranı var. White point'e de 7500 demiş. 424 nit, %47 NTSC çıkıyor. %100 sRGB değil arkadaşlar. Şuradan da diğer görseli göstereyim. Onu da kayıtlara almış olalım. Ekran renk gamutunun görseli. Bakın arkadaşlar şuradan gösteriyorum. BOE 0C76. Şurada da renk gamutu değerleri ekranda çok net bir şekilde okunuyordur. %66 sRGB, %49 Adobe RGB, %49 DCI-P3, %47 NTSC. Ben MS değerini ölçemiyorum arkadaşlar. MS değerini ölçecek cihaz yok bende. Ekran hızlı hissettiriyor. Demin birazcık CS2, birazcık Battlefield 2042 oynadım ve bence ekran hızlıydı ama bilemiyorum. Gözümle MS takibi yapamıyorum. CMN 163E'yi test edemedim ama CMN 163E zaten bu değerlere sahip. O da %45 NTSC. Bu videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Kısacık bir video olarak kalsın kenarda. Bu videoyu da Victus alanlara aktarırsınız. Ekran hakkındaki genel yorumumu da şöyle yapayım arkadaşlar. Şuradan da şu 4K cihaz videosunu anlatayım. Hani açayım arkada dönsün. Şuradan 4K cihaz yazalım. Ekranın renkleri falan gayet güzel. Onu söyleyeyim yani. Hani böyle %45 NTSC olduğu için ölüm falan zannetmeyin. Şunu tam ekran yapayım. Şöyle başa alayım. Ekran renkleri parlak aslında. Fena değil. Ama tabii ki %100 sRGB kadar parlak değil. Yani buradaki sıkıntı şu. Neden %100 sRGB yazıyorsunuz? Madem bunların alayı 45 NTSC çıkacak. Burada niye yanlış bilgi veriyorsunuz? Ben buna kızıyorum. Yoksa ekran öyle katlanılmayacak. Çok kötü bir ekran falan değil. Hani isteyenler şey de yapabilirler tabii ki. Harici monitörle de hani laptopu ben zaten harici monitörle kullanıyorum diyorsanız zaten size bir eksisi yok. Yani harici monitörünüzün sRGB renk gamutu neyse onu kullanıyorsunuz ama dahili ekran arkadaşlar BOE panelde de maalesef %47 NTSC falan çıkıyor. %45 NTSC diyebiliriz. Ekranın parlaklığı çok yüksek ama bak onu söyleyeyim. 424 nit parlaklık veriyor bu ekran testinde. Ekranın parlaklığı da net bir şekilde hissediliyor. Neredeyse Nitro 16'nın ekranı kadar yüksek parlaklığa çıkıyor. Hani dış mekanlarda da kullanılabilir ama renk gamutu zayıf arkadaşlar. Renk gamutu belirtilen şekilde değil.
Birinin ekranı sarı, birinin beyazdı. Bunun sebebi nedir? Sarı olanlar büyük ihtimalle CMN 163E'dir. Ya da renk kalibrasyonu farklıdır. Onu bilmiyorum. Bunda iyi bir kalibrasyon olduğunu söyleyebilirim. Diğer kullandığım 250 nitlik 45 NTSC ekranlara göre daha renkli olduğunu söyleyebilirim. Renk kalibrasyonu daha iyi bir ekran var. Beyazlar sarıya dönük değil. Şuradan bir tane Chrome sekmesi ne açayım? Yo, şey yapayım. Screen Bleeding Test, pardon, ölü piksel testi var ya, orada düz beyaz sayfa vardı. Şuradan ölü piksel testi sayfasını açayım. Beyaz bence beyaz. Yani sarı bir beyaz yok. Siyahı bu şekilde. Bir ışık sızması yok. Burada bir yansıma var. Monitörümün RGB'si, mikrofonumun RGB'si yansıyor. Beyaz beyaz arkadaşlar. Yani beyaz sarı değil. Ama renk gamutu %100 sRGB değil. Haberiniz olsun. Böyle de bir yayını paylaşmış olalım arkadaşlar. Katılanlara çok teşekkür ediyorum. Godmode MF yine 10 cihaztv üyeliği de etmiş. Çok teşekkür ediyorum. Ben burada videoyu bitiriyorum. CMN 163E %45 NTSC, BOE 0C76 %45 NTSC, CMN 162D kesinlikle 300 nit %100 sRGB 7ms çıkıyor. Onun incelemesi var. Yani bu ekran kötü değil. Uğraşmak istemiyorum diyenler iadeyle uğraşmak istemeyebilir. Değişimle vesaire. Ama ben grafik tasarımcıyım, baskıyla maskıyla uğraşıyorum falan diyorsanız bakın yayının sonunda bir daha göstereyim arkadaşlar. %100 sRGB değil. %66 sRGB çıkıyor. Benim yaptığım şu Datacolor Spider X cihazıyla yaptığım reel ölçüm, canlı yayında ölçüm testinde de görebileceğiniz üzere. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da ilgilenecek arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.